Selamun aleyküm arkadaşlar. Yağmurlu Bursa gününden. Yağmur da maşallah <laughs> bereket yağıyor maşallah. İnsanı bir değişik Bursa'nın havası bir değişik. Çözemedim gitti anasını satayım. Abiler bu akşam Şampiyonlar Ligi'ni yeniden çekeceğiz. Çok üst düzey kuşlar var. Türkiye'nin en kaliteli YouTube mezatınıza davetlisiniz. Süsün en bol olduğu yerdesiniz. Bu akşam 20:30'da neredesiniz? Bursalı Ozan Yılmaz YouTube kanalındasınız. Abone değilseniz şimdiden abone olun. Kaliteyi uyguna vermeye geldik. Şöyle kendimden de çekeyim. Kaliteyi uyguna vereceğim. Bu akşam çok kuşumuz var bu arada arkadaşlar. Abiler mantolların en iyilerini getirdim. En kalitelerini getirdim. Sayılı mantocudan getirdim abi. Hepsi üst düzey, hepsi görüyorsunuz almond. Çok güzeller.
Şuna bak ya maşallah.
Abi şu hayvanı da şöyle bir çekelim. Ey maşallah.
Lele hocası oynuyor. Lele'ye bak.
Çok güzel maşallah kuşlarımız. Kalite. Bu akşam BURSALI OZAN YILMAZ YouTube kanalında olacak. Yok yok abiler. Hadi yanlarına bir iki tane de balık bırakayım.
Allah Allah.
Ah. Şimdi de onlar stres.
Hazır takım ensede.
Onlar şimdi balonu nasıl şişirecekler bak şimdi. Hop. Abiler mala bak. Mala bak abiler. Mezatı izleyin abiler. Mezatı izleyin abiler. Bir buharalar geldi. Akıllara zarar. Bir buharalar gelmiş. Akıllara zarar. Bir Japonlar gelmiş. Akıllara zarar. Bir White'lar gelmiş. Akıllara zarar. Bir Hünkâriler gelmiş. Akıllara zarar. Bu akşam yıkacağız abiler. İftardan sonra teraviye giden de erken gelsin. Hocayı hızlı. Roket hocanın yanına gidin akşam. Çabuk kıldırıyor <laughs> teraviyi. Ay maşallah, ay maşallah. Abiler videonun sonuna kadar izleyin. Nasıl kaliteli kuş çıkacak var ya. Ah ulan ah. Ah ulan ah, bazen kendimize inanamıyoruz bunları bizden beslesek. Abiler akşam Viyana'da çıkacak. Viyana'da çıkartacağız. Bir beyaz Viyanalar var, şaşırırsınız. Çilli Viyana'da çıkacak. Bu akşam her şey çıkacak abiler. 20:30'da YouTube'da BURSALI OZAN YILMAZ abiler. Şunlara bakın, Türkiye'de yok. İnanın ki Türkiye'de yok böyle. Kapaklıya bak bak, çilli kapaklı. Ayaklar kısacık. Beyler görüyor musun ayakları kısacık. Hay maşallah. Hay maşallah, hay maşallah. Akşam akşam beyler, akşam hiçbir yere kıpıldamayın. Kıpıldamayın, yanarsınız. 20:30'da videonun tamamını izleyin beyler. Abiler mala bakın. Böylesi daha Türkiye'ye gelmedi. Taner abimize teşekkür ediyoruz. Bu kuşları bize sahiplendirdiği için, bunları bulmakta bize yardımcı olduğu için. Endülüs abiler mala bakın. Ben bu aracıyım diyen abimizin kümesinde yoktur böyle bir Endülüs.
Bunlar abiler hep şampiyonların kümesinden. Radi neydi baba isimler?
Radi Ignatovic, Misi Misi, sonra şeyler var.
Sırbistan ikincisi var.
Sırbistan ikincisi var aralarında bunların. Andres Zelenski'nin var, Polonyalı. Timur'un var. Timur'u herkes bilir. Buharacıların.
Abi Timur'un var.
Bilen abilerimiz bilmez.
Timur'un herkes bilir kuşlarını.
Evet.
Onun kuşları gerçekten çok iyi. Bunlar da şampiyonun kümeslerinden yine transferler hızlı. Kalite burada abi bu akşam. Görüyorsunuz hayvanın yeleği bir görün. Böyle bir şey yok. Ay maşallah. Yine kalite bizde. Abiler bir 15 taneye yakında gülen yüz çıkacak. Ha maşallah. Oğlumun güzelliğini görüyor musunuz? Kalite bizde. Kalite bizde, kalite bizde. Göz kenarlarını, göz etlerini görüyor musunuz? Hepsi yurt dışı menşeli bu kuşların. Hepsi Romanya, Sırbistan o taraflardan gelen kuşlar. Kalite bizde. Göz kenarlarını görüyor musunuz? Gözler çıkmış yerlerde geziyor be. Akşam bunlar da ve daha fazlaları canlı yayında olacak. Kaçırmayın. Kaçıran üzülür. Değil mi oğlum? Abi Macaristan'ın tozlu yollarından gelenler, White'lar, Viyana tümler. Abi şu ne? Şunun kafaya bak ya. Ah maşallah be. Şunlar White'larımız, şunlar Viyana tümlerimiz. Bunlar neydi kanki?
Bunlar da paçasızları.
Viyana'nın paçasızları. Bak beyaz Viyana bayağıdır görmemişsinizdir böyle. Bunlar Türkiye'de sayılı kişilerde var.
Tam martısı yok.
Martı gibi maşallah. Alın iyi kuş geldi. Bu kadar kaliteli kuş her zaman denk getiremezsiniz. Hah. Hah. Maşallah. Abiler Türkiye'de olmayanı da bulduk getirdik. Böyle bir çayka Türkiye'de yok. Dünyada sayılı insanlar da var. Türkiye'de de bence yok diye biliyorum ama yine ön yargılı olmayayım. Böyle kırmızı, hatasız. İki takım hazır eşli var böyle.
Bunlar Türkiye'de yok. Bunlar da akşam canlı yayında olacak. İyisini beslemek isteyenler görüyorsunuz. Duble kuyruk. Beyaz, bol paçalı. Çok güzeller maşallah. Bunlar da akşam yayınımızda olacak abiler. Maşallah be. Çayka cennetimiz burası be. Abiler bu akşam çok üst düzey çaykalar var. Bunlar ve daha fazlası var. Bir 20-30 tane kadar çıkacak. Değeri geldiği zaman şunlar zaten Türkiye'de yok. Siyahlardan çok az var. Şunlar yok. Şunlar görüyorsunuz. Bu böyle bir şey. Pastel yok. Sarılar az. Siyah çizgililer, maviler. Abiler yaparsak biz yaparız. En iyisini yaparız. Süsün en iyisini biz buluruz. Maşallah kar yağdı kanatlar nasıl? Harika. Şunlara bakın abi. Bu akşam YouTube'da herkesi canlı yayına bekliyorum. 20:30 YouTube. Hemen iftardan sonra yayında olacağız. Ay maşallah be. Ay maşallah be. Çiçek bunlar çiçek. Kaynak için kavga çıktı. Biz de sarıyı ve kırmızıyı bu sefer çaprazladık. Romer çıpla. Gel. Bunlar da akşam yayında olacak.